Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar Ender'le birlikte çok güzel arkadaşlar bir e, oyun oynayacağız. Yanımda Ender var. Hoş geldin aga. <laughs> Aga bu ne?
He, hoş bulduk.
Aga.
Merhaba.
<laughs> Ay bir dakika yanına geleceğim.
<laughs> Orayı çok şişko oldum.
Ay kafam kafam suratın kadar.
Arkadaşlar yanlışlıkla çok yedim.
Yok kafam vücudun kadar. Aga <laughs> bunun boyundayız.
Ahmet baksana domuza dayıyorum.
Domuzun boyundayız. <laughs> Aga gözünü seveyim, at şunu aşağıya, at şunu aşağıya.
<laughs> Ahmet ittir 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 aga daya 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 daya.
At şunu aşağıya aga.
Aga, aa kurtuldu uyuz oldu.
Aga at şunu. <laughs>
Aga öldü.
Aa bu yüz oldum evde time set çekeyim.
Hayır.
Arkadaşlar bugün e, yapacağımız şey şurada.
Ahmet.
Görüyorsunuz arkadaşlar altı tane blok var. E, ve şöyle bir şey yapacağız. Buton değil de e, doğru olması bakımından arkadaşlar ben blokları karıştıracağım. Ender bana bir ile altı arasında bir şey söyleyecek ve ben de ona, ona bu blokları atacağım yani. Ve burada arkadaşlar kendi uçağımızı böyle yapıtımızı herhangi bir arkadaşlar yapıt yapacağız. Buraya herhangi bir build yapacağız ve amacımız e, buradaki kırmızı şey arkadaşlar gidip bunu uçuracağız arkadaşlar. Yani şu kır-, kırmızı böyle winner şeyin içinden geçen kazanmış olacak ve bu video Ender kaç bin like gelir aga?
Ahmet kaç bin like gelir biliyor musun? Yüzüme bak Ahmet.
Bakıyorum aga bir dakika.
Bakalım eğer kaç saniyede girersen o saniyede şey olacak.
<laughs>
yedi bin like. Ama e, bir tane de ekstra bir ekliyoruz önüne, on yedi bin like.
Aga bir de bana bak Ender, bana bak.
<laughs> Aga yalama arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Gıdıklanıyorum pardon.
Aga uyuz oldum. Şimdi bir ile altı arasında rakam söylüyor arkadaşlar.
<laughs>
Video on beş bin like bekliyoruz abi. Like butonu şöyle maviye abanın ve bir ile altı arasında bir rakam söyleyeyim.
Kafa sallayınca nasıl oluyorum Ahmet? Belli oluyor mu kafam? Kafam çok küçük olduğu için.
<laughs> Kafam vücudun içine girip çıkıyor aga. bir ile altı arasında rakam söyle Ender. Karıştırdım.
bir ile altı arasında rakam mı söyleyeyim?
Aynen.
doksan yedi.
Hayır bir ile altı arasında aga, uyuz oldum.
Ha tamam dört.
Al aga bunu, bu senin. Şimdi sen karıştır aga, sonra ben söyleyeceğim. bir ile beş arasında söyleyeceğim bu sefer.
Değil mi aga?
Söyle. Ee, üç.
Al aga.
Aga en sevdiğim.
Sanki Survivor çekimleri yapıyoruz.
Karıştırıyorum. bir ile dört arası söyle. Söyle aga.
bir.
Al aga. Hmm. Arkadaşlar bu arada butona falan filan demişsiniz. En son koyduğunuz vesaire yorumlarda görmüştüm. Hani bu yüzden böyle bir değişik bir şey denedim yani.
Aga söyle bakalım.
Hmm, aa, baktım yani şimdi bir dakika.
Bayağı iyi bakıyorsun ya.
<laughs> Aga unuttum bir an.
Bayağı iyi bakıyorsun.
iki diyorum aga, iki. Söyle aga.
iki.
Al aga ve ben de bunu aldım. Easy. İşte bu, tamam. Şimdi e, kaç dakikamız olsun?
Aa sen pembe aldın. Aa.
yirmi geçiyor, yirmi beş geçer. Tam beş dakika zamanımız var. Yap aga, başla. Şimdi.
Şimdi sen ne yapacaksın aga? Ne yapacağız ki şimdi onu bilmiyorum ki.
Vallahi bilmiyorum da ben e, bir tane kafa yapmaya çalışacağım aga. Surat yapacağım yani ben bir tane.
Aga ben yani aşırı leşimdir ama bir şeyler deneyeceğim artık senin.
Şöyle. Aga yani emin ol ben de çok kötüyüm aga. Uzun zamandan beri de build yapmıyoruz ve speed build keşke yapsaydık ya.
O zaman ben de kafa yapayım.
Kendimize gelir. Aga uy, aa, aşağı düştü zannettim. Şöyle.
Ben Crazy Craft'ta kafamın evini yapmıştım bir kere, ondan birazcık fikrim var.
Ben de bir kafa yapmaya çalışacağım da. Aga değil <laughs> çok. Aga bu bana baksana nasıl blok koyuyoruz. Aga. Bu suratlar, bu şekli şekil şemal ne ya? Uyuz oldum.
Harbiden de.
Şöyle.
Tamam, bu arada arkadaşlar şu e, mavi yünün ve kırmızı yünün içinde yapabiliyoruz arkadaşlar.
Dur dur.
Daha sonrasında hepsini kullanmak zorunda değiliz bu arada. Ben küçük bir şey yapacağım. Diğerlerini kıracağım. En son sen de öyle yaparsın. Hani koymadığın yerleri kırarsın. Boşu boşuna şey e, bozmayız yani.
Doğru diyorsun Ahmet.
Şöyle. Yetmedi galiba, bakayım. O tam yetti. Ana tam yetti. dört tane kaldı. Şimdi e, su, buraya bir tane göz koyalım. Abi çok saçma oldu, bu ne ya?
Buraya bir tane göz koyalım.
Uyuz oldum bu arada abi.
Turan'a.
Gözü.
Arkadaşlar çok leşiz yani bu yapabileceğimiz bir şey yok. Hani elimizde olan bir şey değil bu.
Bir dakika, şunu kıracağım. Leş de değil abi. E, bloklar olmuyor. <laughs> Kırmızı blokla ben nasıl göz yapayım? Vampir mi yapıyoruz burada? Uyuz oldum.
Sen bana bak, benimki köylüye benziyor.
<laughs> Aga uyuz oldum, bu ne? Keşke blok yana kaydırsaydım. Bir dakika.
Senin yüzünden Ahmet.
Hmm.
Her şey senin yüzünden.
Bunu kırsam, şunu koysam.
Sen ben Illuminati köylü yapacağım şu anda.
<laughs> Aga Illuminati köylü yapmamalısın.
Aga yapmalıyım. Allah yanlışlıkla oraya. Şimdi bunu elimle kıracağım iki saat.
Aklıma fikir geldi ya. Ben de mi Illuminati'nin gemisini mi yapsam acaba?
Yüz oldu şu anda.
Hmm. Bak şimdi.
Aga dürü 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 dürü.
<laughs> Um, şöyle yapalım bakalım. Şöyle şöyle yapsak.
Ahmet Illuminati'de işler nasıl gidiyor aga?
Abi çok garip oldu ya. Aga Illuminati'de ne bileyim ya. Beni atacaklar galiba Illuminati'den aga.
Neden aga çok çalışmıyor musun artık eskisi kadar?
Aga Illuminati'yi bıraktım ya. Eskiden çok çalışıyordum Illuminati'de de şimdi bıraktım aga. Şöyle olsun bari.
Niye aga?
Aha aga söylem Illuminati aga özel işler. <laughs> Illuminati'nin işleri neden söyleyeyim sana?
Aga.
Şunu da kırıyorum. Aa, o değil de keşke kazma, bir dakika. Game Mode'dan ben bir tane kazma alacağım. Uyuz oldum çünkü şu anda. Al aga, sana da bir tane pickaxe veriyorum.
Aga Game Mode'dan kazma bana da versene aga lütfen.
Al aga, attım. Aga o değil de çok güzel ya. Vallahi çok hoşuma gidiyor benim bu item yapmak ama keşke bir de iyi yapabilsem aga. İyi yapamıyorum ama nedense hoşuma gidiyor.
Aga bence de aga bence de aga bence de çok zevkli.
Şimdi. Im, buraya bir tane, buraya bir tane. Sonra şöyle. Bak, değişik bir şey deneyeceğim abi. Şu anda biliyorum inanılmaz leş olacak ama vallahi yapacak bir şey yok abi. Elimden gelen hepsi bu şu anda. Aa, bu nasıl bir şey oldu, gözünü seveyim. Şunu kır bakayım. Şunu şuraya koy. Benimki arı değişik bir şey oldu ya. <laughs> Abi.
Ben başına lama koydum aga baksana.
Abi anlamıyorum vallahi, ne yapacağımı anlamadım şu anda. Bir dakika, şöyle garip bir şey yapalım. Vallahi psikolojim bozuldu.
<laughs>
Bir şey yapıyorum, başka bir şeylere <laughs> benziyor. Uyuz oldum şu anda. Şöyle bir kendi gemimizi yapalım abi.
Bir dakika ben de bir dakika dur bakalım. Şu anda ben de daha çok uyuz oldum.
Gemi yapalım. Vallahi gemi yapalım. Surat falan olmayacak çünkü ayar oldum. Çok pis uyuz oldum. Ee, şuradan tepeye çıkmamız lazım. Şöyle bir parkur mekanı yapalım.
Benimki oldu aga ya.
Seninki olmuştur aga. Ben öyle bir aritmatik yaptım ki hepsini böyle kırıp baştan yapmam gerekiyor. Şöyle korsan gemisi gibi.
Aga leşmiş.
Ee, şöyle şöyle.
Ee, buradan böyle yukarı çıkış desek.
Bir dakika şimdi ben de
Bir dakika şunu kır. Şunu da kır abi. Buradan böyle geliyoruz. Böyle böyle çıkıyoruz. Tamam şunu da kır.
ben de güverte yapacağım şimdi.
Aynen ben normal bir gemi yapacağım ya. Neden böyle abuk subuk kafa mafa uğraşacağız ki?
Uğraştım.
<laughs> Şöyle tamam. Oo güzel oldu. Şimdi şuraya bir tane koyduk. Şuraya bir tane koyduk. Tamam. Ee, buraları şöyle yapıyorum. Tam olarak kapatmayacağım abi buraları.
Ahmet.
Şöyle. Şöyle.
Ahmet.
Efendim aga. Burası giriş olsun.
Bak. Iron Throne benimdir.
Aa, <laughs> elinde kazma kaç.
Aa.
Senin boyun kadar uyuz oldum.
<laughs>
Şimdi. Ee, şöyle.
Aga yanlışlıkla benzetmek istemedim. Yanlış anlama bunu lütfen.
<laughs> Şöyle yaptım. Ee, <laughs> ondan sonra buraya şunu kır.
<laughs> Dur tamam. Belli olmuyor bu sefer. Tamamdır. Şöyle bir şeyler yaparsam eğer.
Şöyle ben yapıyorum gibi bir şeyler de. Tamam bu iyi.
Aga nasıl olmuş tahtım baksana.
Bakayım aga. Ben de <laughs> aga tahtın çok fena ha. Harbi çok iyi beğendim.
Eyvallah. Gemim nasıl aga gemim?
Gemin de ayrı güzel aga. Bonus şeyi gibi, kafası gibi. O değil de beş dakika oldu şu anda, çaktırma, hala devam edebilirsin yani. Şöyle yaptım.
Aga bitti yalnız süre Ahmet dur bekle.
Aga hayır. Bloklarım vardı. <laughs> Hayır.
Aga hile yapma aga yeter.
Aga sen de yap, sen de.
Aga yapmayacağım, bitti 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 Ahmet.
Aga yanlatma, yanlatma.
Ahmet süre bitti aga, süre bitti aga yeter.
Aga hayır. Uyuz olurum sana.
Aga süre bitti ama ya.
Aga ver bir iki dakika daha. Tam, tam iki dakika hadi, tam tam iki dakika. Tam kırk altı geçe kırk sekiz.
Tamam. Tamam bir dakika. Hadi hadi, hadi bir dakika veriyorum bak çok ağladığın için.
Aga be uyuz oldum sana. Çok dandik bir gemim oldu da.
<laughs> Gemi o gemi mi?
Gemi de değil. Garip bir değişik bir şey, şu an uyuz oldum.
<laughs>
Ama bir şeyi de benzetmeye çalışıyorum.
Dur ben de uyuz oldum.
Yani öyle direkt random blok koymuyorum abi. En azından bir şeyimiz var yani. Şeklimiz, şemalimiz var gemimizde.
Bir amacımız var yani değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
Bir amacımız var.
Bence burası ideal abi. Şunu da şöyle yaparsak. Şöyle. Buraya da şöyle yaparsak tamam. Oba var ya çok feci oldu bak, aklıma da çok feci fikir geldi. Bunlardan bir tane koy. Şöyle tamam. Şunu kır abi. Tamam. Bunu kır, bunu kır, bunu kır. Burası böyle bir şey gibi abi, pervanelik gibi. Şöyle bir tane koydum tamam. Ben hazır gibiyim aga. Sen hazır mısın? Sen hazır mısın aga şu anda?
Ahmet ya iki tane daha yeşil yünüm olsa iyi olurdu.
Hı?
Aa dur dur dur.
Ha aga.
Ah!
Aşağı düştüm yanlışlıkla. Ne oldu? Ben bir, bir aklıma güzel bir şey geldi aga. Çünkü şey koyacak koyacağız ya.
Dur, dur. Şey yeri inceleyeceğim aga ben biraz sonra detaylıca.
Şöyle şöyle.
Bir yeşil yünleri alayım da uyuz oldum düştüm.
Ee, tamam. Benim bitti aga ya.
Benim de bitti gibi bir dakika. Bir dakika değil yani.
Buraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Bir de şurada şunu şöyle yap.
Bitmek üzere.
Tamam. Benim bitti aga. Şöyle yapacağım.
Aa uyuz oldum. Onu nasıl koyacağım oraya?
<laughs> Nereye ne koyacaksın aga? Hmm, iki tane. Şunu bir kırıp alabilir miyim?
Şunu kırarsam eğer.
Şunu da kırıp alabilir miyim abi? Almadı.
Bitti aga benim, hadi. Chest'teki şeyi al. Başlayacağız yarışa.
Bitti Ahmet. Nasıl olmuş?
Aldım aga.
Baksana bir, bir bakalım bence yaptığımız şeylere.
Pixies'i al chest'ten. Aynen bir yaptığımız. Ben seninkine bakayım, sen benimkine bak. Bir dakika, ben girdim şuraya.
Tamam aga.
Bir tane blok eksik.
Benimki şey büyük bir domuz burnu.
Harbiden benimki istemsiz domuza değil de aga, benimki şeye benzemiş ya. Şövalye şeyine abi, tapınaklarda falan olur ya böyle. Hani e, hazine tapınakları.
Oğlum domuza benziyor ya, bu ne?
<laughs> Benzemiyor abi, ne alakası var onunla.
Benimki, benimki neye benziyor aga? Bak önce birazcık köylüye benzetmeye çalıştım.
Seninki şeye benziyor. E, balık var ya böyle elektrik atan. İsmini unuttum, ona benziyor.
Ana balığa benziyor lan ana harbiden ha.
Değil mi?
Benimki bir şeye benzemiş aynen.
Güzel. Harbi güzel. Hazır mısın aga yarışa?
Böyle doğaçlama bir şeyler yaptım ben.
Hazır mısın yarışa? Al aga chest'inden e, Pixies al aga Pixies.
Hazırım aga. Aga şu yünleri at yere aga, laglı.
Aynen.
Lanetli bunlar, at bunları. Ha.
Ee, rahat görebileceğim yere koymam lazım o şoför koltuğunu ve ben buraya koyacağım aga. Koydum ben buraya.
Aga şoför koltuğunu sen nereye koyacaksın aga?
Ben öne koydum aga. Aga kocaman olmuş.
Uyuz oldum ben, önde yer yok.
Aga uyuz oldu. Oradan inşallah geçer bunlar ha, sana söyleyeyim.
Aga.
Bence geçmeyecek, çarpacağız aga oraya.
Ha, dur, dur.
Aga tepeye. <laughs> Tepeye çıkacaksın. Hazır mısın?
Hazır değilim, nasıl hazır olayım? Ben ne bileyim böyle bir şey yapacağımızı.
Hazır mısın?
Unuttum.
Hadi bakalım.
Bir, iki, dur Ahmet.
Ben savunaklı da yaptım ha. Buraya bir tane meteor düşse hiçbir şey olmaz. Hazır mısın aga?
Dur aga dur, şurada sıkıştım şu anda, çıkmam lazım yukarı.
Hazır mısın aga? <laughs> Aga hazır mısın?
Bitmek üzere, uyuz oldum şu anda sana ya. Sıkıştım, görmüyor musun?
<laughs> Aga o kadar, o kadar kocaman böyle şişman olsam ben de sıkışırım. Baksanız abi şu nasıl bir Minecraft karakteridir ya. Koy aga bir tane daha, tamam yeter aga, fazla bile koydum.
Şu koltuğumu da koydum aga.
Hazır mısın?
Şoför yeri. Şimdi dakika, bunu nasıl kullanacağız?
Bir. Ee, aynen.
Sağa tıklıyoruz.
Bir, iki, üç başla. Sağ tıkla. Ah tıkladım. İlerliyorum, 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 ilerliyorum.
Aa!
Ne oldu? Hadi ilerle, ilerle, ilerle. Aa bekle. Tepeye çıkma, çıkmam gerekiyor. Tepeye çıkıyorum, uçuyorum, uç, uç, uç.
Aga ne oluyor? Uçuyorum aga. Şu anda ben, ben tam kullanamıyorum.
Uçuyorum aga. <laughs> Aga geçmem lazım oradan.
Uyuz oldum.
Dur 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 dur. Arkadaşlar kullanması inanılmaz zor. Çok ağır olduğu için çok zor. Keşke büyük yapmasaydım, uyuz oldum. İlerle ilerle ilerle.
Aga çok yaptım. Hayır hayır hayır.
Aga ben kazanacağım, bakayım bir dakika. Aga neredesin sen?
Oğlum ben geriye gidiyorum.
Aga sen <laughs> hala oradasın, orada oynatmaya çalışıyorsun.
<laughs> Hayır. Aga oynamıyor benim ya.
Ben ben F on altı kullanmış adam olmadan olacaksın.
Uyuz oldum.
Ender'e şu anda tur attık. Hadi bekliyorum, hadi bakalım hadi. Hadi oha.
Aga nasıl ileri gideceğim? İleri gidemiyorum, uyuz oldum ya.
Aga.
Aa dur, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ahmet seni yiyeceğim.
Aga sen kendi başka yerdesin şu anda.
Aga nasıl uçuyorsun?
Aga.
<laughs> Aga git kazan bari, uyuz oldum ya zaten.
Aga uyuz olman lazım. Şeye çarpmışsın.
Benimki, benimki error verdi.
Gemini çarpmışsın ya. İkiye bölündü gemin, biliyor musun? Gemin ikiye bölündü senin.
Hayır.
Aga gemin ikiye bölündü.
Ana aga gemim öldü.
<laughs>
Aa benim gemi aşağıda, o yüzden ileri gitmiyor.
Evet, ikiye bölündü gemin. Hepsini yönetemiyorsun.
Aga ben öldüm o zaman.
Şimdi hemen dur, aşağı indir biraz.
Aga çok ağırmış benim gemi.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi dur.
Aga olamaz ya.
İlerle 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 ilerle.
Ne olur geç, ne olur geç, ne olur geç. Hadi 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 hadi. Aga. Ay hayır, sakın sakın tepe çık. Hah. Tepe çık, tepe çık, tepe. Dur dur dur.
Abi inşallah kırılır aga seninki de inşallah kırılır.
Aga sen niye diyor öyle diyorsun? Aga uyuz oldum. Tepe dur dur dur. Aga yanlışlıkla kırdım galiba. Bir dakika şöyle hafif in tamam. Biraz daha in. Tamam ilerle bakayım. Geçiyorum. Geçiyorum. Geçemiyorum. Gemim takıldı. <laughs> Aga uyuz oldum. Bu ne böyle?
Uyuz oldum.
Tepeye çık biraz. Dur. İlerle ilerle ilerle, geçemiyorum. Blok takıldı diyor abi. Aşağıdaki mavinin takıldı aga. Bir dakika. Tepeye çık az dur. İlerle ilerle ilerle.
Abi ben gidemiyorum çünkü gemim sıkışıyor aga.
Ben kendim geçtim işte bu, kazandım be. Kazandım be. İşte bu. Adam olacaksın. Böyle geçerler. Ben arkadaşlar buraya geçen benim için e, iyi. Bakayım bir dakika. Ender T P atıyorum abi.
Abi bak ileri geri gidebiliyorum da aga şimdi ben burada sıkıştım, yukarı çıkamıyorum baksana.
Aga bu ne? <laughs> Geminin içinde kaldım.
<laughs> Allah.
Yardım edin. Aga game mode bir dakika.
Aga kaybettim.
Senin gemini ben bir yöneteyim bakalım.
Güzel oyundu ya.
Arkadaşlar bu arada hani böyle başlangıç gibi bir şey.
E sen yönetsene bir kere.
Bu seri halinde olabilir. Böyle gemi yaparız, kafa yaparız. Hani ne bileyim fırın yaparız. Mesela birimiz crafting table yapar.
Ben ilk kez yaptım şimdi tam ayarları çözemedim birazcık kontrolleri zor bunun.
Ay sen bir öl aga bir dakika. Buradan dışarı çıkabilir miyim artık? Gemini kullandığı için hiçbir şey kıramıyorum.
Aga niye kırıldı?
Kill çekeceğim. Respawn.
Uyuz oldum ya.
Aga gemin yok olmuş. Bütün blokları falan parçalanmış abi. Bunlar ne böyle? Leş gibi tepede ayrı blok parçalanmış.
G G demek bu.
Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kazandık. Ee, bunu eğer isterseniz arkadaşlar seri halinde yapabiliriz. Gideriz böyle bir uçak yaparız. Ender bak görüyor musun bu uçağı?
Aga sen kazanmamışsın.
Kazandım, kafam geçti oradan. Kendim geçtim. Bak şoför koltuğuna bak.
Geçmemişsin.
Şoför koltuğuna bak. Bak geçtim.
Hayır.
Gördüm, bilimle geçtim. Yoksa gibi takılıyordu böyle, uğraşacaktım bayağı bir.
Allah'tan ki o reisin uzaktan yapmış.
<laughs>
Şeyini şeye sokmuşsun gibi baksana.
Ay, ay. <laughs> Arkadaşlar neyse o zaman yavaştan videonun sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle ee, değişik arkadaşlar yarışma videoları, savaş videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olup artık arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra da yandaki zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak. Onu da tıklayıp tüm videoyu bana gönderip tam dersin anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.